Tek hedeflediğim şey antrenmanda yaptığımın en iyisini müsabakada yapabilmek. Oraya çıkınca kendimi daha özgür hissediyorum.
Evet, Joe'dan çok güzel.
From Serap Özçelik.
Oo, çok harika. Güzel, çok güzel bir Gyakuzuki vurdu Serap.
Serap Özçelik işte kürsüde ilk sırada. Tebrikler Serap.
Ben Serap Özçelik Arapoğlu, 1988 İstanbul doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise hayatımı İstanbul'da tamamladıktan sonra üniversiteyi Sakarya Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği okuyarak bitirdim. 12 yaşında karate branşıyla tanıştım ve 17 yaşında milli takıma girdim. Şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesi altında lisanslı sporcusuyum. Benim de gerçekten spora bir yeteneğim vardı ve öğretmenlerim mutlaka bir spor yapmam gerektiğini söylerlerdi. Arkadaşım dedi bana, Serap gel sen de karateye yazılalım dedi. Bu konuyu aileme açtığım zamansa ailemse hani kızım aylık 20 liraysa gidebilirsin dedi. Çünkü özel kulüpler belli bir bütçe alıyorlardı sporculardan. Bir öğrendim 7,5 liraymış. Tabii ben havalara uçtum. Bu şekilde arkadaşımın sayesinde başladım ama arkadaşım ne yazık ki benimle devam etmedi. Bana sadece bir kapı açtı. Özel kulüplerde kendi imkanlarını kendin karşılayarak Türkiye şampiyonalarına gidiyordun. O zaman Türkiye şampiyonası olacaktı. Ben gitmek istememiştim. Çünkü karateye başladığım 5 sene geçmişti. Bir varlıkta gösterememiştim açıkçası. Annem dedi ki kızım gideceksin, tek bileziğini bozdurup beni Türkiye şampiyonasına gönderdi. Ben Türkiye üçüncüsü oldum. Şeytanın bacağını kırdım. Gerçekten ailemin desteği sayesinde, arkamda durdukları sayesinde ben şu an bu konumdayım. Bu benim Türkiye şampiyonu olduğum fotoğraf. Şahin hocam ve kızıyla birlikte final yapmıştık. Gerçekten hocamız bizim babamız gibiydi yani bizi kızı gibi severdi. Ben burada Türkiye şampiyonu olmuştum. Benim için gerçekten çok özel bir gündü. Benim için karate gerçekten hayatımın vazgeçilmezi. Çünkü her zaman bir hedefim var ve o hedefe ulaşmak için sürekli antrenman yapıyorum. Yani ben orada motive oluyorum, orada hayallerimi gerçekleştiriyorum. Ve bu beni inanılmaz şekilde ileriye sürüklüyor. Bizim sloganımız kontrolsüz güç, güç değildir. Tekniklerimiz çok güçlü olacak, çok hızlı olacak ama kesinlikle rakibine zarar vermeyecek. Tüm sinir sistemi devreye giriyor ve kendi otokontrolünü sağlıyorsun. Başlı başına strateji üzerine, kontrol üzerine ve güç, kuvvet, dayanıklılık üzerine bir spor.
Müsabakaya çıktığım zaman gerçekten çok heyecanlanıyorum. Çünkü beni seven insanların, ailemin, herkesin beni desteklediğini biliyorum. Ve kürsüdeyken bu mutluluğu önce ben aslında kendim yaşıyorum. Çünkü kendim başarmış oluyorum. Daha sonrasında ailem mutlu oluyor, daha sonrasında kulübüm mutlu oluyor, daha sonrasında ülkem mutlu oluyor. Çünkü bu aslında tekilden çoğula doğru giden bir sevinç olduğu için bunu hep beraber hissediyoruz. Gerçekten anlatılmaz yaşanır diye bir tabir var ya, kesinlikle bu o. Ve bu duyguyu tekrar yaşamak istediğin için daha sağlıklı ve daha verimli antrenman yapıyorsun. Karate branşı olimpiyatlarda yoktu öncesinde ve ilk kez Tokyo Olimpiyatlarında yer aldı. Biz bayağı bir 3 sene boyunca kota müsabakaları için çabaladık ve geriye sadece tek bir şey kaldı. Oraya gidip orada performansını en iyi şekilde sergilemek. Dubai'yi çok beğenmiştim çünkü oraya biz Veliaht'ın kızının davetlisi olarak gitmiştik ve bizi çok güzel ağırlamıştı. Belki bunun etkisi olabilir. Paris'te 2012 senesinde Dünya Şampiyonası yapılmıştı. Organizasyon olarak en beğendiğim turnuvaydı. 50 bin kişinin önünde dövüştük. Gerçekten inanılmazdı. Ben de bazen bizim karate müsabakalarını izliyorum. Şimdi iki kişi karşılıklı geçmiş zıplıyorlar. Hani diyorsun ki bunlar niye zıplıyor? Orada strateji yapıyorsun. Çok anlık bir reaksiyon. Rakibini ölçmek için zıplıyorsun. Yani biz ona suplex diyoruz. Branşım karate olmasaydı kesinlikle jimnastikçi olmayı çok isterdim. En büyük eksikliğim kulüp bulamamıştım. O yüzden jimnastikçi olamadım.